Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ısınma işlemini anlatacağım. Hayatınızda olan kişiyle aranızda sıcaklık yoksa bu ısınma işlemidir. Bu kişinin size sıcaklıkla, sevgiyle bağlanmasını sağlayan bir işlem. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında. Bu işlemi yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında toprağa gömüyoruz. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterecektir. Ve arkadaşlar bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Ercüment Hocam Instagram kanalında burada yazdığı gibi. Önce bakımınızı yapalım. Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa ona göre sizlere yol gösterin. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sevdiğiniz biri sizden uzaklaştıysa yakınlaşması için bir işlem anlatacağım. Bu işlem yazıldığında sevmedi, sevdiğiniz kişi size sevgiyle ve aşkla geri gelecektir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde buraya da karşı tarafın bilgilerini yazıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişi size sevgi ve aşkla gelecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün arkadaşlarım. Ve ayrıntılı bilgi almak için tek yapmanız gereken bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Oradan herkese ücretsiz yıldızname bakıyorum ve belki farklı sorunlar çıkabiliyor. Onun için net bilgi veriyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz.